Merhaba sevgili dostlarım. Yason'un Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi size karşı sessizliğini bozacak mı? Bunu soracağız sevgili dostlarım. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Ve bu okumalarımız kolektif okuma olduğu için yüzde yüz size uyması mümkün değildir. Kolektifte enerjilerimizin yoğunluğu neyse kartlarımıza yansıyan enerji de bu olacaktır. Tarotta bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir candır. Gelecek daha yaratılmadığı için bizler sadece öngörüde bulunuruz cancağızlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getiriniz. Eski dostlarım da önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir sevgili dostlarım. Ve ayın yirmi birinden sonra YouTube'dan bize düzenli olarak paramız geliyor. Ve ben e, kime neyi gönderdiğimi bunları toplu kısmında paylaşıyorum her ay düzenli olarak sevgili dostlarım. Bunu da merak eden canlarım varsa oradan kontrol edebilirler sevgili dostlarım, <laughs> canlarım. Şimdi gelelim aklınızdaki kişiyle size e, şu anda birbirinize karşı enerjilerinize bakalım. Şimdi aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir dediğimizde merak geldi. Bak sen! Şimdi bir durum veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek, anlamak için çabalamak dedi. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili süreçleri merak ediyor. En azından ne yaptığınızı, ne ettiğinizi merak ediyor canlar. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde deneyim geldi. Deneyimlediği olaylar edinmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak dedi. Yani aklınızdaki kişiyle yaşadığınız süreçleri diyorsunuz ki ben <laughs> hayatımın, evet ben, sen benim hayatımın sınavıydın. Evet. Ee, evet bu insan üzerinden bir takım sınavlara maruz kaldınız ve belki başardınız, belki başaramadınız, bilmiyorum canlarım. Ama e, büyük bir tecrübe olmuş sizin için bu insan. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde şefkat geldi canlarım. Sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu anne şefkat dedi. O kadar güzel enerjilerle o insanı beslemişsiniz ki sevgili dostlarım. Yani e, kendi ruhunuzdan çok fazla anladığım kadarıyla bu insana fedakarlık yapmışsınız. E, ve bu da bu fedakarlığı e, size bilmiyorum herhalde çok ağır bir şekilde ödetti diye hissediyorum sevgili dostlarım. Şimdi Bakalım şu anda onun hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Şu anda e, aklınızdaki kişinin, evet aklınızdaki kişinin şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım. Duygularıyla açtık. Güç kartı, Aslan Burcu'nun kartı. Şimdi duygular. Burada bir adalet, bir barışma, bir sonlanma. Şimdi. Ve şu anda inanılmaz şekilde dengesi kaçmış canlarım. İlahi adalet tecelli etmiş. Hayatında bir takım yıkımlar, beklentiler ama beklentilerini alamamış. Bakalım şimdi. Duygusal anlamda bir kayıp yaşamış. Çok yoğun sevgi ve duygu yaşadığını söyledi. Şimdi. Bakın. Sevgili dostlarım. Diyor ki e, duygusal anlamda çok yoğun duygular beslediği bir insandan uzaklaştığını söyledi. Yine sevgi ve e, kuyu kartıyla e, güç kartı, yani çok güçlü sevgi bağının olduğunu, yani bu size mi yoksa başka bir duruma mı bilemiyorum canlarım. Ben dedi şu an hayatımda o kadar çocuk enerji, evet çok güçlü bir sevgi bağı varken tamamen çocuk enerjilere bürünmüş. Yani bu sevgisini gösterme konusunda zamana yaymış. Ben dedi hiç beklemediğim anda bir yıkım yaşadım dedi. Savurup attık. Hayatımda kimse, kiminle birbirinize attınız, kimle attınız? Şu anda dedi evet e, karşılıklı duygu beslediği bir insan. Bunlar birbirlerini savurup atmışlar. Şu anda dedi e, gerçekten bu durumdan dolayı çok üzgünüm, çok mutsuzum dedi. Tamamen hayatını şu anda duyguları yönetiyor sevgili dostlarım. Kupasıyla beraber anahtar kartı geldi. Diyor ki artık belki de o yıkım yaşadığı yerle alakalı olarak ben sana diyor yine diyor sevgimi sunarsam diyor aramızdaki diyor her şey, evet aramızdaki her şey yoluna girer dediği bir süreci var. Burada e, hayatında sadakatsizlikle ilgili bir şeyler yapmış ve burada ilahi adalet tecelli etmiş sevgili dostlarım. Ve ben dedi bakın e, ya bunun arkasından e, kılıçlar saplandı ya da bu başkasının arkasından kılıçlar sapladı ve burada birbirlerine düşman olmuşlar. Belki düşmanını alt etti, bilemiyorum sevgili dostlarım. Hayatında beklenti çalıştırdığı lakin beklentilerini alamadığı bir süreç içerisinde barışmakla ilgili bir gündemi var ama burada ciddi anlamda acı çekiyor. Neden acı çekiyorsun sen? Ben dedi vicdan azabım var ve benim burada bir pişmanlığım var dedi. O yüzden dedi e, acı çekiyorum, vicdan azabı yaşıyorum dedi. Şu anda e, inanılmaz şekilde dengesi kaçmış sevgili dostlarım. Neden dengen kaçtı? Neden kaçtı? Ben dedi şu an dedi bir inziva sürecindeyim. Derin, detaylı bir şekilde düşünüyorum dedi. Hani barışmakla ilgili gündemi vardı ya sevgili dostlarım. Belki de bu süreci düşünürken dengesi kaçmış arkadaşın. Peki gelelim sizinle ilgili, evet sizinle ilgili zihninden geçenler nelerdir bunları soralım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Bakalım.
Zihni biraz karışık. Ya çok şey anlatmak istiyor, anlatamadı, bilemiyorum. Şimdi. Evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi şu anda siz bu videoyu izlediğiniz anda sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Kupası, duyguları dolup taşmış. Sizi bir şans olarak görmüş sevgili dostlarım. Burada kılıçlar çekilmiş, kafası çok karışık. Ben dedi seni severken arkamı dönüp gitmek zorunda kaldım. Evet, biz karşılıklı birbirimizi seviyorduk ama burada bir şeylerde idare edilmiş. Ne idare edilmiş? Seninle dedi başka bir durum arasında kaldım. Ben dedi ikinizi idare etmeye çalıştım. Orada anladığım kadarıyla bu vicdan azabı da burada kalmış. Peki. Hı. Şimdi canlarım bakın, aklınızdaki kişi diyor ki biz diyor, yani benim diyor sana karşı duygularım var ve sen benim hayatımdaki en büyük şansımdın dedi. Burada yıldız, burada yıldız sevgili dostlarım. Yine her anlamda sizden şans olarak beslendiğini söylüyor. Böyle double bir şans vermiş. Benim dedi şu an seninle ilgili bak. E, seninle dedi yollarımız ayrıldı ya dedi. E, ben dedi seni severken sana karşı tutkum, arzum, isteğim varken dedi bu yolları ayırmak zorunda kaldım. Çünkü dedi benim kafam çok karışıktı. Bir şeyleri zamana bıraktım, düzelir eder diye. Ee, yine burada da belki siz bu insana karşı artık resti çektiniz. Bilemiyorum sevgili dostlarım. Şu anda bir döngünün içerisinde olduğunu. Ee, ben dedi sana sevgimi sunmak için geleceğim ama dedi. Sen bana negatif bir şey söylersen dedi. Ya benim başımın etini yersen dedi. Ya dedi bu sevgiyi tamamen kestirip atarsan dedi. Ben evet senden özür dilemek istiyorum. Geleceğim ama şu anda gücüm yok dedi. Ve bu insan şöyle söyleyeyim. Bu ilişkinin, bu e, birlikteliğin ya da bu dostluğun, bu, bu her neyse aranızdaki durum her neyse bunun bitmesinin en büyük etkeni aklınızdaki kişinin tilki, kurnaz, sinsi olması. Yani arkanızdan iş çevirmesi sebebiyle bu insanla bütün bağlarınız kopmuş sevgili dostlarım. Ve şu anda evet bir şeyleri toparlayabilmek adına adım atmak istiyor ama içinde çok fazla gelgitleri var. Yani şu anda net değil. Neden net değil? Bu insan e, sizin onu reddedeceğiniz korkusuyla şu anda içinde ciddi anlamda ikilemleri var sevgili dostlarım. Bakalım. Peki kalben kafada tilkilikler yapmış, kurnazlıklar yapmış. Bakalım kalben size karşı duyguları ne? Kalben size karşı bir sevgisi var mıydı? Bir ne bileyim bir şeyleri var mıydı? Bakalım.
Kalben size karşı, şu anda size karşı duyguları nelerdir? Evet. Aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? Bakalım. Biz diyor seninle çok iyi arkadaştık diyor. Yiyorduk, içiyorduk, eğleniyorduk diyor. Evet, sana karşı duygum vardı. Sen benim için çok değerliydin diyor. Şu anda böyle yedi yirmi dört düşünüyor arkadaş. Düşünsün bakalım. Diyor ya, yazın yediğin hurmalar, kışın gelir seni tırmalar. Bu kadar düşünene kadar size hak etmediğiniz şeyler, tilkilik ve kurnazlıklar yapmaması gerekiyordu. Sanırım kendi kazdığı kuyuya kendisi düştü arkadaşım. Evet. Hı. Bakın sevgili dostlarım, kalben size karşı duyguları ne dediğimde, hani bu insanla sevgiliden de öte, yani yarenlikten de öte çok iyi bir dost, birbirinize e, rehberlik yaptığınız bir insanmış. Şu anda birbirinize düşman olmuşsunuz ve ben dedi şu anda bile isteye kendimi geriye çekiyorum dedi. Sanki dedi şunu hissediyorum dedi. Artık sen beni sevmiyorsun. E, artık ben seni kaybettim diyor. Ve bu insan size adım atarsa sizin onu şu anda reddetmenizden çok korkuyor sevgili dostlarım. Ve ben diyor inanıyorum ki diyor bir şeyleri çözüme kavuşturacağız. Yani aramızdaki problemleri çözeceğiz. Ee, ben bunun için diyor çaba sarf edeceğim. Gayret göstereceğim dedi. Ben dedi gece gündüz düşünüyorum dedi. Sen benim hayatımdaki en büyük şansımdın dedi. Keşke bunu kaybetmeden önce anlasaydı muhterem insan. Ve şunu da söyledi. Ben dedi şu gücüm, hani çocuk enerjilerde ya. Ben dedi şu gücümü bir toparlayayım dedi. Geleceğim senden özür dileyeceğim dedi. Çiçekle böcekle dedi. Çünkü sen benim hanem ve yuvamsın dedi. Evet, sana karşı eylemde bulunmam gerekiyor dedi. Ve evet, birbirinizi karşılıklı severken maalesef hak ettiğiniz değeri, ilgiyi, e, alakayı ya da dostluğu, samimiyeti, dürüstlüğü her neyse, ne yapması gerekiyorsa ilişkiniz içerisindeki ne hangi sorumluluğu alması gerekiyorsa maalesef burada almamış arkadaş, sizi kırıntıyla beslemiş. Yani birbirinizi bu kadar severken bu kadar tilkiliğe neden gerek vardı onu da anlamıyorum. Anlayamıyorum yani. Bakalım. Böyleyken böyleymiş. Peki aranızdaki bu sessizlik son bulacak mı? Aranızdaki sessizlik son bulacak mı? Bakalım. Şu anda aranızda var olan sessizlik son bulacak mı?
Şu an aranızdaki sessizlik son bulacak mı? Aranızdaki sessizlik son bulacak mı? Bakalım. Aklınızdaki kişi ateş grubu olabilir. Koç, aslan, yay. Burada bir adaletsizlik, yani ilahi adalet tecelli etmiş bir mahkeme sürecinden bahsetti. Bir başarı, bir hak ediş veriyor. Hmm, kafasında kavga ediyor. Sessizlik son bulacak mı dedik. iki, dört, altı, sekiz, on. Peki. Peki, peki. Hı. Aklınızdaki kişi canlarım. Bakın. Hı. Ee, diyor ki ben diyor seninle diyor kumar oynadım, risk aldım ve ben seni kaybettim diyor. Ee, bir şeyleri o kadar çok sorgulamış ki muhakeme etmiş sevgili dostlarım. Bir takım gerçekliklerle yüzleşmiş. Günaydın diyelim kendisine. E, duyguları konusunda her zaman tilki ve kurnaz. Yani çıkarı nereye giderse oraya dönebilecek bir insan. Güvenebilir miyiz bu insana? Ee, güvenilir bir insan değil. Yani çıkarı için yaşayan insanlar e, kabak çiçeği gibidir. Güneş nereye döner onlar da oraya dönerler. Bu çok e, sağlıklı bir birey değil. Şu anda kafasında kavga ediyor. Yani burada bir ego savaşı vermiş e, canlarım. E, evet dedi seninle yolları ayırdık. Şu anda dedi kendimi bile isteye geriye çekiyorum dedi. Beklediğim bir süreç var dedi. Beklediği bir zaman varmış canlarım. Ne, neyin zaman, neyin zamanı bekliyorsun hakikaten? Ben dedi vicdan azabı çekiyorum dedi. E, duygusal anlamda birbirimizi savurup attık dedi. Şu anda önümü göremiyorum dedi. Yani geleceğim e, ama iyi niyetlerle gelmeyecek. Yine sizden bir şeyler çalma derdinde. Sizden bir şeyler kaçırma derdinde. Yani e, burada sevgili dostlarım ya siz çok adil bir insansınız. E, ya çok sağlam bir duruşunuz var, bilemiyorum. E, burada ya ilahi adalet tecelli edecek ya sizin adaletli bir insan olduğunuzun farkına varıyor canlarım. Bu insan sizden tekrar şans istemek için geri gelecek. Yani sizin kıymetinizi bilerek gelecek bu arada canlarım. Ben dedi senden özür dileyeceğim. Sana hak ettiğin şey neyse artık bu ilişki içerisinde. Tabii şu kafasında önce bir kavga edecek. Hesaplar yapacak, kitaplar yapacak. Bir düşsün kalksın bakalım. Daha şeyi tamamlayamamış, yani süreci tamamlayamamış.
Anlatabiliyor muyum? Ee, ama bu insan size adım atacak sevgili dostlarım. Yani e, barışmak için bir e, eylemde bulunacak ve bunu e, anladığım kadarıyla biraz abartarak yapacak. Yani bir şeyleri gözünüze soka soka yapacak. Ne yapacak? Ne yapacaksın sen hakikaten? <laughs> Ne yapacaksın? Şeytanlık yapacakmış arkadaş, tamam mı? Bir şeyleri gözüne soka soka. Neyin şeytanlığını yapıyorsun sen? E, ben dedi duygularım konusunda evet, sakladığım bir şeyler var. Neyi saklıyorsun? Matruşka gibi ya, matruşka gibi. Ben dedi evet sana somut bir adım atacağım dedi. Yani daha ciddi niyetlerle geleceğim dedi. Yani bu insana güvenilir mi bilmiyorum. Yani sessiz, aranızdaki sessizlik son bulacak mı? Bulacak sevgili dostum ama yani o sessizlik bozulana kadar da anladığım kadarıyla bütün hani şey bütün tuşlara basacak yani, anlatabiliyor muyum? Ya da bütün e, kapıları zorlayacak. Hani girebileceği her yerden girmeye çalışacak canlarım. Ama yine söylüyorum, kafa e, tilkilik ve kurnazlığa çalışıyor canlarım. Normal bir insan olarak algılayamıyor şu anda. Ve sizin e, dik duruşunuz onda bayağı bir etki yaratmış anladığım kadarıyla. Yani net. Anlatabiliyor muyum? Yani şey gibi değil, hani çok amiyane bir tabir. Hani dingonun ahırı değil yani, hani gelip girip çıkıp edecek, yapabilecek. Anlatabiliyor muyum? Orada sert bir kayaya çarpmış anladığım kadarıyla. Peki şimdi şunu merak ettim. O gelirse e, siz ona karşı nasıl bir duruş sergileyin? O sessizlik bozulduğu zaman siz bu insana karşı nasıl bir duruş sergileyin? Bunu soralım. Bir özlem var. Çok masumane bir özlem. Çok ince yufkalısı. Yani yufka yüreklisiniz. Merhametlisiniz. Yani ne kadar sizin hani te, ne tepki vereceğinizden korksa da içinizde bir çocuk masumiyeti var canlarım. Şimdi gelelim size canlarım, canlarım. Şimdi yani bu insanı o kadar çok sevmişsiniz, o kadar çok değer vermişsiniz, o kadar çok özlemişsiniz ki canlarım. Şimdi bu insanla yolları ayırdınız, tamam. Bu insan sizin sevginizle ilgili kumar oynadı, risk aldı ve yolları ayırdınız. Şu an bu insan size adım attığında kafanız karışacak sevgili dostlarım. Yani karışacak dediğim nokta şu, biliyor musunuz? Yani yine narsistlikle mi geldi, yine bencillikle mi geldi? Hangi niyetle geldiğini tam kestiremiyorsunuz. Ee, Ve o insan size o kadar çok güvenmiş ki, o kadar güvenmiş ve siz de o kadar derin yaralar açmış ki canlarım. Yani evet, şöyle söyleyeyim, tekrar onu kabul edersiniz hayatınıza ama o eski güveniniz, eski şeyiniz kalmayacak yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bildiğiniz sizinle kumar oynamış. Yani şu saatten sonra o sen bardağı aldın, kırdın, paramparça ettin. Ey özür dilerim. Yani keşke o özürle o bardak yapışabilseydi ya da bir araya gelebilseydi. Anlatabiliyor muyum? Çok gereksiz bir hamle olmuş yani. Şu saatten sonra özür dilese de boş yani. Yani evet, siz kabul edersiniz hayatınıza ya da devam edersiniz. Bilemiyorum, bu sizin tercihiniz. Ee, ama e, güven bitti mi bitti yani. Bir insana bir kez güvenebilirsiniz. Yüz defa güvenemezsiniz. Ee, ve şunu söylüyorsunuz, yani şunu düşünüyorsunuz yani. Evet, bu ilişkiye yön verilecek ama yine narsistlik mi yapacak? Yani burada da emin değilsiniz canlarım. Yani aklınızdaki kişiye anladığım kadarıyla siz de güven olayını e, sıfırlamışsınız olarak çıktı. Peki biz bu insanla ilgili neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz bu insanla ilgili neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz bu insanla ilgili neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Yalnızlık geldi. Aklınızdaki kişi sizi çok merak ediyor. Bak yine şefkat kartı geldi. İçe dönüş, teslimiyet, hasret, nedamet. Şimdi canlarım bakın. O e, ben de hayatımda çok yaparım böyle, çok merhametliyimdir, çok şeyimdir. E, bazı insanlara gereğinden fazla değer vermişliğim de vardır ama siz de yine aynı şekilde şefkat geldi. Sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu anne şefkat dedi. Gerçekten çok güzel bir yürekle bu insana sevgi akıtmışsınız. E, şu anda evet şey, her taraf, yani iki tarafta yalnız. Tek olmak bir boşluk, kopukluk hissi, başkalarıyla iletişimsizlik dedi. Aklınızdaki kişi sizi merak ediyor mu? Kesinlikle merak ediyor. Bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek için çabalamak dedi. Ve şunu söyleyeyim. E, aklınızdaki kişi pişman mı? Pişman. E, nedamet geldi. Pişmanlık, üzüntü veya mahcubiyet karışımı bir duygu karmaşası, geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma dedi. Ve aklınızdaki kişi sizi çok özlemiş canlarım. Özleyişi iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü dedi. Ve teslimiyet geldi. Karşı koymama, kendini verme, boyun eğme, teslim olma, pes etme. Ee, belki de ikiniz de burada birbirinize karşı direnç gösterdiniz. Artık herkes teslim olacak. Ve burada mevzu ne biliyor musunuz sevgili dostlarım? Yani siz de lütfen şu takkenizi alıp önünüze bir koyun. Bu insan size neden bu kadar haksızlıklar yaptı? Bunun da muhakemesini yapın.
İçe dönüş geldi, içindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak isteyen doğru yere yani kendine uğrama dedi. Belki de kendi ruhunuzu, kendi benliğinizi bulabilmeniz için bu insan üzerinden sınanmanız gerekiyordu sevgili dostlarım. Çok severim bu kartı. Ee, bazen e, bir şeylerin ölçüsünü kaçırabiliyoruz. Sistem bize böyle bir silkeleyerek, hani diyorum bazen <laughs> uyanışlar öperek değil de bir kova suyla oluyor. Belki siz de böyle bir kova suyla uyandırılan insanlardansınız, bilmiyorum canlarım. Şimdi mevzumuz böyleymiş sevgili kardeşlerim. Görelim Mevlam neyler neylerse güzel eyler canlarım. Sevgili dostlarım, okumamız bu kadardı. Geldiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup sokak canlarına destek yorumu yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. E, biliyorsunuz bunlar kolektif, şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince katkı sağlıyorum canlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan asistanım Alena ile iletişime geçebilirsiniz. O size her şekilde yardımcı olacak. Kalbinizden öpüyorum. Hepinizi en güvenli yere, Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.